Merhaba arkadaşlar, bugün Aksaray'ımızın Sultanhanı ilçesindeyiz. Birazdan hanı gezeceğiz. Arkanıza yaslanın, Gezgin Cebo'yu izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bugün Aksaray'ın Sultanhanı ilçesindeyiz ve Türkiye'nin en büyük hanı olan Sultanhanı'mızı ziyarete geldik. Burada da tesadüfen Sultanhanı Belediye Başkanımızla tanışma fırsatını bulduk.
Evet.
Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Hem Sultanhanı ilçesi hem de Sultanhanı hakkında da sizlere bir bilgi almak için e, fikrine başvuracağız.
Evet.
Başkanım, sizi tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz ilçemize, yeni ilçemize, Türkiye'nin en son ilçelerinden bir tanesi Sultanhanı.
Hoş bulduk.
Sultanhanı bilindiği gibi ismini tarihi kervansarayımızdan alıyor, Sultanhan'dan alıyor. Sultan Alaaddin Keykubat'ın verdiği Sultan'ın Hanı. Yani Konya'nın da aynı zamanda kale vazifesini görüyor Sultanhanı. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük kervansarayı Sultanhanı. Efendim beş bin metrekare alana oturuyor. Yazlık ve kışlık bölümü var. Sultanhanı tabii e, en güzel yanı her iki taç kapısının da mermer olması. Mermer işçilik olması. Diğer kervansaraylarda taştır, taş işçiliktir. Ama burada e, mermer işçilik. Efendim işte gelip geçiyor misafirler ama şöyle kapıyı güzelce size bir şöyle kısaca anlatayım ben size.
O tabii olur başkanım.
İsterseniz. Efendim en tepede el minneti lillah yazıyor. En tepede el, evet e, en tepede el minneti lillah yazıyor.
En tepede değil mi başkanım?
Sadece Allah'a minnet edin. Sağdaki ve soldaki Hazreti Ali'nin mührü, Efendimiz diyor ya Hazreti Ali ilmin kapısıdır. Bu mabete girerken başınız dik girsin. Buradaki üç gün yeme içme bedava. Selçuklu hükümdarlığı tarafından karşılanıyor. Zenginsen bağış yapıyorsun. Fakirsen diğer hana gidecek kadar sana e, hem yemek veriyorlar hem de hayvanına yem veriyorlar. Efendim burası bin iki yüz yirmi dokuz yılında Alaaddin Keykubad tarafından yaptırılıyor, yapımına başlanıyor. bin iki yüz otuz altıda da bitiriliyor. Sonra Gıyasettin Keyhüsrev tarafından genişletiliyor. Ee, buranın mimarı Muhammed bin Havlan Dimaşki, Şamlı mimar.
Oraya mührünü kazımış. Amele-i Muhammed bin Havlan Dimaşkı yazıyor orada. Yani ben buranın amelesiyim diyor. Belediye başkanıyım, kaymakamıyım, valisiyim demiyor. Mütevazilik gösteriyor. Bu kervansarayda hiç kusur yok. Efendim hala mimar şurada bir lale de boşta, boş bırakıyor oradaki laleyi. Orada da mesaj veriyor. Diyor ki işte kusursuz olan sadece Allah'tır diyor. Efendim işte ee, buradaki yazıda da, kitabedeki yazıda da dinin ve dünyanın hakimi Sultan Alaaddin Keykubad emretti. Mayıs ayında bin iki yüz yirmi dokuz yılında buranın temeli atıldı deniyor. Kervansarayımız hem yazlık bölümü hem kışlık bölümü. Ortada mescidi vardır.
Şu ortası mı başkanım?
Asla tabii, tabii o, o ortadaki mescittir. O mescitte üst kat kadınlar için, alt katta erkekler için tasarlanmış. Orada da mesaj veriyor ecdat. Diyor ki kadınlar baş tacı.
Ha, çok güzel.
Tabii arka tarafını herhalde gezdiniz.
Kapalı alana girdik başkanım.
Kapalı alanı, orada kışlık bölümü. İşte orada e, kışın e, hayvanlar ve insanlar aynı ortamda kalıyor. Önceden ahırları hani bilirsiniz evin altına yaparlardı ki sıcak olurdu. Orada develer falan beraber ranza sistemi, üstte insanlar yaşıyor. Altta hayvanlar. Yani o kadar oradaki mimariye dikkat ederseniz çok güzel bir mimari var. Yaklaşık yüksekliği on bir, on bir metre yüksekliği var. Geçtiğimiz günlerde bir profesörümüz açıkladı. Türkiye'de en çok kullanılan ilaçlardan bir tanesi depresyon ilacı dedi. Bunun da sebebi hep basık binaların olması. Yani apartman katlarının yüz seksen, iki seksen, iki yetmiş olması. Ama Osmanlı ve Selçuklu yapılarına bakın dedi. Hep yüksek tavan. Yani ecdat o zaman ahırı bile öyle on bir metre yükseklikte yapmış. Böyle bir şaheser. Biz buranın işte seçildikten sonra iki bin on dört yılında ben belediye başkanı oldum. Ben kendim halı restoratörüyüm. Gelir gelmez buranın restorasyonuna e, yoğunlaştık.
Restore yapıldı.
iki bin on yedi yılında buranın restorasyonuna başladık. Şu anda restorasyonu bitirdik. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın destekleri, Sultanhanı Belediyesi'nin yeterli imkanı yok. Şu anda restorasyonu bitti. Güzel de bir restorasyon oldu. Gelen arkadaşlar hepsi beğeniyor. Önceden şakır şakır yağmuru, karı içi, içeriye giriyordu. Ve şu anda ben öyle zannediyorum ki ee, en az ömrünü üç yüz yıl fazla uzattı. Yani bizlerin böyle eserlere sahip çıkmamız lazım. Belediye olarak, valilik olarak. Çünkü Anadolu Selçuklu'nun Anadolu'ya en büyük attığı imza burası, Sultanhanı.
Vatandaş olarak Türkiye'nin en büyük.
Tabii Türkiye'nin en büyük hanı. Aynı zamanda dedim ya, Konya'nın kale vazifesini görüyor. Sultan Alaaddin Keykubad aynı zamanda yazın ordusuyla buraya geliyor. Buraya köşkünü yaptırıyor. Efendim, Moğol istilası burada oluyor. Moğollar yakıp yıkıyor. Yaklaşık üç, e, otuz bin insanın burada şehit olduğu söyleniyor. Dedelerimizin anlattığına göre rivayettir bu. Ee, Mevlana Hazretleri Konya'da işte üç altını olan ikisini getirsin.
Ve yeğenini gelin veriyor. O sebepten dolayıdır ki anlaşma burada yapılıyor. Efendim ee, Konya'yı Moğollar yakıp yıkmıyor. Yani böyle bir özelliği var kervansarayımızın. Ee, dostlarınızı, arkadaşlarınızı, özellikle Aksaraylıları, ee, Aksaray, tabii Aksaray'da olup da bilmeyen, Sultanhan'ı bilmeyen yüzlerce, binlerce insan var.
Aksaray'da olup da burayı bilmeyenler var gene başkanım.
Çocuklarımızı, gençlerimizi özellikle böyle tarihi mekanları, tamam mı? İlk önce kendi Aksaray'da bulunan, Aksaray ilinde bulunan bütün tarihi mekanları çocuklarını gezdirmelerini istiyorum.
Evet evet.
Çünkü ben yurt dışına gittiğim zaman müzelerde inan kuyruk oluşuyor.
Tarihimizi bilmemiz lazım.
Aksaray Müzesi'ni herhalde geçtiğimiz yıl ziyaretçi sayısı beş bin civarındaydı. Gerçekten bu çok az bir e, rakam.
Çok az başkanım.
Sultanhanı Kervansaray'ımızın restorasyona başlamadan önce ziyaretçi sayısı ortalama günlük bin kişi. Yani yılda beş yüz bin yabancı turist ziyaret ediyordu. Bu sene pandemiden dolayı e, ziyaretçi sayımız tabii düştü. Ama önümüzdeki yıl hem içinin konservasyonunu yapıp, yani o günün şartlarında nasıl yaşatılmışsa o şekilde yaşatmayı planlıyoruz ve yaklaşık hedefimiz de bir buçuk milyon turisti, yani Kapadokya'ya geçen turisti, Antalya'ya geçen turisti ziyaret etmelerini şey diyoruz. Hedefimiz ya, e, bir buçuk milyon.
Çoğunlukla yabancılar mı geliyor başkanım? Yani
Çoğunlukla yabancılar, Avrupalılar çok geliyor. Son zamanlarda işte Orta Asya ülkelerinden daha çok işte Çinlidir, Kore'dir, Japon çok az geliyor.
Japonlar.
Önceleri daha çok geliyordu ama Japon niye bilmiyorum, çok az geliyor. Ee, işte çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Böyle mekanları lütfen ziyaret edin.
Teşekkür ederiz.
Seni de, sana da başarılar diliyorum. Yeni bir YouTube kanalı açmışsın.
Teşekkür ederiz başkanım. Biz teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah daha daha çok senin takipçin olur. Aksaray'dan böyle insanların çıkması lazım.
Biz de buradan e, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize konuk oldu. Kendisine de e, bundan sonraki hayatında da her zaman başarılar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.